Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. İbrahim Celikkol, güzel eşi Mihre Celikkol ve oğulları Ali Bebek'ten yepyeni görüntüler geldi. Güzel aile birlikte zaman geçirmeyi çok seviyor ve bu yüzden de birlikte fotolarını sık sık paylaşıyorlar. Ben de onların fotoları gelir gelmez sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorum kanalımda onları seven çok. Bu yüzden de onların en güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.